Çok seviyordunuz, aşıktınız, aşık olduğunuz, sevdiğiniz partneriniz sizi aldattı ya da ansızın terk edip gitti. Tabii ki bu durumda bayağı bir travma yaşayanlar oluyor ve bunlar bu travmayı atlatmakta zorlanıyor. Depresyona falan giriyorlar. Şimdi bir ilaç <laughs> keşfedilmiş. Bu aslında var olan bir ilaç da bu depresyona da çok iyi geliyormuş. Yani aşk acısını unutturuyormuş. Evet, bir bakalım <laughs> nasıl oluyormuş. Kanada'daki McGill Üniversitesi'nden araştırmacılar aldatılan kişilerin acı hatıralarını köreltmek için ilginç bir yöntem geliştirmişler. Araştırmada genellikle yüksek tansiyon, migren ve anksiyete bozuklukları için reçete edilen propranolol adlı bir beta blocker kullanılmış. Beta blocker kalbin çalışma yükünü azaltan ilaçlar türü olarak zaten nitelendiriliyor. Sonuçların ümit vaat edici olduğu açıklanmış. Deneklere ilk olarak travmatik anılarını yazmaları ve daha sonra belirli bir dozda e, propranololun almaları istenmiş. kırk sekiz kişiden otuz beşi travmayla ilgili belirtilerde iyileşme gözlemlediklerini söylemişler. Anketler bu semptomlardaki iyileşmelerin dört aya kadar sürdüğüne dair de bir takım kanıtlar elde etmişler. Evet, ikili ilişkilerde oluyor, ayrılıklar oluyor falan, işte aldatmalar oluyor. Hoş değil tabii, güzel değil bunlar. E, bu da, bunu da insanlarda ciddi bir yıkıma sebep olabiliyor. Ruhsal yıkıma, depresyon gibi belli başlı rahatsızlıkların baş göstermesine neden oluyor. Şimdi böyle çözümler de bulmaya çalışan bilim insanları var.